Öldürürsen başka hiçbir şey demiyorum. Benim yetişmem çünkü uzun sürecek abi. Olay sana bakıyor. Arka- Arkadaşlar Selim abinin face kimin?
Sarp öldüm.
Fark ettim abi.
Aşağı düştüm Sarp.
Nasıl düştün peki?
Yandı bu.
Abi inanılmaz güzeldi. <laughs> Ulan dur. Oha oha.
Abi bir, iki, üç. Oo, hoppa! Abi ikimiz de düşmedik. Oha, o da gelmiş. <laughs>
İşte bu be! <laughs>